Güneye kadar, Mağrip'ten Maşrık'a ve Afrika'dan Asya'ya kadar tüm insanlık ırkına, rengine, diline bakılmaksızın Allah'ın ayetlerindendir. Dünyanın her neresinde zulüm gören, mağdur ve mazlum olan bir insan varsa bunun sorumluluğu hiç şüphesiz biz Müslümanların ve vicdan sahibi insanların üzerindedir. Sömürgecilerin yağma ve talanları dünyayı yaşanmaz hale getirmektedir. Adil bir düzenin hakim olması gerekirken uluslararası anlaşmalar ve insan hakları olarak sunulan bazı ikiyüzlü söylemler güçlülerin zayıfları ezmesine sebep olmaktadır. Dünya tarihinde yaşanan binlerce savaşa rağmen barış ve adalet sağlanmamış, aksine tüm anlaşmalar ve Avrupa Birliği, NATO gibi kuruluşlar başta olmak üzere uluslararası birçok kuruluş emperyalizmin ve sömürgeci anlayışın güçlenmesine sebep olmuştur. Çıkarlarını her türlü kutsalın üzerinde tutan ülkeler zayıf bırakılmış ülkeleri ve halkları ezmeye devam etmektedir. Emperyalizm işgallere, iç savaşlara, şiddet ve korkuyla baskı ve tahakkümlerini sürdürmektedir. Mevcut dünya düzeninde İslam ülkeleri ve Müslüman halklar ya ABD ya katil İngiltere ya katil İsrail safında yer almaya ya da Rusya, Çin ikisinin birinde saf almaya zorlanmaktadır. İslam coğrafyasında ise vesayet rejimleri bulunmaktadır. Bağımsızlığını ilan etmiş birçok İslam ülkesinde emperyalizm üsleri ve askeri bulunmakta. Bu ülkelerin asker ya da sivil yöneticileri de maalesef tüm icraatlarını vesayet altında yapmaktadır. İslam ülkelerinin küresel güçlere bağlılığı, oluşları ya da küresel güçler arasında denge politikaları izlemek zorunda kalışları, haksızlıklar karşısında ya göstermelik tepki vermelerine ya da susmalarına yol açmaktadır. Emperyalist ve katil Çin devleti yıllardır işgal ettiği Doğu Türkistan'da her türlü yönetimi kullanarak sistematik katliamlar gerçekleştirmektedir. 2016 yılından bu yana 3 milyonu aşkın kardeşimiz toplama kamplarıyla hürriyetlerinden yoksun bırakıldı. Kışkırtma programlarıyla tabi tutuldu. Ayrıca hastalık ve salgın bahane edilerek insanlar Çin yönetimi tarafından evlerinde ölüme terk ediliyor. Geçtiğimiz günlerde ise çıkan yangına müdahale edilmeyerek arasında çocukların da yer aldığı Uygur Türk'ü Müslüman kardeşlerimiz şehit oldular. Doğu Türkistan'da yaşayan kardeşlerimizin Birçok temel haktan mahrum bırakıldığına, inanç ve düşünce özgürlüklerinin kısıtlandığına, toplama kamplarında tecrit edilmiş bir yaşama zorlandığına, psikolojik ve fiziksel işkencelere maruz kaldıklarına dair acı gerçekler hepimizi derinden etkilemektedir. Çin'in bu baskılarına gerekçe olarak tüm Müslüman Doğu Türkistan halkını şiddetle ilişkilendirmesi de kabul edilemez. Tam tersine insanların temel hak özgürlükleri talepleri karşısında Çin yönetiminin baskı ve tahakküm uygulanması bir şiddettir. Başta Türkiye olmak üzere İslam ülkelerinin Müslüman Doğu Türkistan halkı talepleri doğrultusunda Çin'e karşı birlikte hareket etmeleri ve her platformda bu konuyu dile getirmeleri gerekmektedir. Ayrıca bilinmelidir ki sadece üzüntümüzü belirtmek, sadece miting ve basın açıklaması yapmak artık tek başına yeterli değildir. Zulmü durdurmak ve mazlum kardeşlerimize yardımcı olmak için eylem gerekmektedir. Dünyanın herhangi bir yerinde bir insanımızın haksızlığa uğramasını istemiyorsak bunun yolu İslam Birliği D8'ini kurmaktır, D60'ı kurmaktır, D160'ı kurmaktır. Dünyanın herhangi bir yerinde bir insanımızın haksızlığa uğramasını istemiyorsak bunun yolu tüm yeryüzünde Erbakan hocamızın dediği gibi adil bir düzeni kurmaktır deyip basın açıklamamızı bitiriyorum. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi değerli hocamız.